Merhabalar dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir ayın içine giriş yapıyoruz. Kasım ayı niyetine kahve fallarınızı kapattım. Yay burcu dostlarımı bakalım Kasım ayında neler bekliyor. Falınızı yorumlamadan hemen önce melek destemden bir kart, aşıklar kart destemden de bir kart seçeceğim sizler için. Dilerseniz hemen şöyle melek destemizle bir başlayalım. Bakalım melekler Kasım ayı niyetine size ne mesaj gönderecekler? Yay burcu Kasım ayı melek mesajı diyorum. Hemen bir kart seçeceğim tabii ki. Kartınızı buraya bıraktım. Bir tane de Aşıklar kart destemden seçiyorum. Bu daha çok ilişkinizle ya da duygularınızla ilgili size mesaj gönderecek. Bakalım kartlarınızın mesajı ne oluyor? Hemen şöyle bir tane seçiyorum. Yay burcu niyetine olsun. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, öncelikle melek destenizden size gelen kart atölye çalışmaları ve seminerler oluyor sevgili dostlarım. Tabii ki bu kart size e, konuşma yapacağınız bir iş getirebileceği gibi birçok konu hakkında konuşma yapılacağını ve yapmanız gereken konuşmalarınızın olduğunu, şu dönemde işlerinizi bol bol konuşma fırsatı bularak halledeceğinizi sizlere bildiriyor. E, hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Konuşmak, konuşabilmek zaten başarmaya giden yoldaki ilk adımdır diyorum sizler için. Bu raddede ağzımızdan çıkan kelimeler e, hedefimizin yönünü belirleyecek de diyebilirim sizler için. Dilerseniz hemen Aşıklar kart destemizden size gelen karta da bakalım. Nişanlanma kartı geliyor sevgili dostlarım. Bu daha çok bekarlara, hayatında kimse olmayanlara, belki çoluğunun çocuğunun mürüvvetini gözleyenlere, belki yakın çevrenizde birinin e, evlenmesinin haberiyle size gelebilir ama eğer bekarsanız ve hayatınızda ciddi anlamda biri varsa nişanlanma görünüyor sevgili dostlarım ve kartım diyor ki ilişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı, yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşanmaya değer diyor. Belki de e, e, partnerinizden memnun değilsiniz, ayrılık düşünüyorsunuz ama ilişkinizin yaşanmaya değer olduğunu ve bir şansı da hak ettiğini sizlere bildirebilir kartım diyorum ve hemen fincanınızı yorumlayacağım ama şurada gözüme bir takım figürler çarpıyor. Kısaca onlardan size bahsetmek istiyorum. Bakın burada bir tane böyle e, balonunuz var ve etrafında küçük küçük e, uçuşan baloncuklarınız var. Altında da bir kese çıkmış sevgili dostlarım.
Balon, özellikle uçan balon bize dertlerimizin, tasalarımızın uçup gideceğini bildiriyor. Ama bunun altında kese figürü çıkması maddi anlamdaki dertlerinizin inşallah Kasım ayında feraha ereceğini ve maddi sıkıntılarınızın artık son bulacağını, son bulmasa dahi işinizde gücünüzde bir açılma, akmasa da damlar şeklinde e, bir kısmetli ayın içerisine giriyorsunuz diyebilirim kısacası. Dilerseniz hemen şöyle bir fincanınıza geçelim. Bakalım fincanınızın nazarı ne olacak? Buraya kocaman bir gözüm düştü. Bence sizler de bunu görebiliyorsunuz. Bu göz sevgili dostlarım e, böyle o kadar üstünüzde, o kadar üstünüzde ki hangi işiniz ters gidiyorsa birinin nazarını, birinin öfkesini, birinin kıskançlığı üstünüzde olarak çıkmış. Kısa zamanda inşallah bu gözden de kurtulacaksınız. Çünkü bir e, rahatlama enerjisi var fincanınızda diyorum. Hayırlara vesile olsun. Şöyle şurada böyle beklediğiniz bir para mı var, ne var ama e, sanki bu bütün beklediğiniz paraların dışında ekstra beklediğiniz para, bunun da çok az bir zamanı kalmış. Biraz sizi zorlayacak ama biraz bu para için uğraşacaksınız ama eninde sonunda hakkınız olanı alacaksınız diyorum. Dilerseniz sizler de şöyle bir göz gezdirin. Ben de tabii ki sizler için yorumlama aşamasına geçeceğim. Bakın bakalım sizler ne görüyorsunuz? Ben de gördüklerimle hemen yorumlayacağım inşallah. Evet, kocaman bir temiz kağıdınız çıkmış sevgili dostlarım. Hayırlara vesile olsun diyorum. Evet. Böyle e, içinizde de anlamsız bir sıkıntı var. Böyle biraz gerginlikleriniz var ama şimdi onlardan size bahsedeceğim inşallah. Onlar da uzaklaşacak üstünüzden diyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Ve böyle döndüm. Dostlarım bakın burada e, kocaman bir çay bardağınız çıkmış. Hani şu kahve bardakları olur ya kahvelerde. Artık evlerde bu tarz bardakları tabii ki kullanıyoruz ama genelde bu hani eski tip çay bardakları, klasik çay bardağı. Bakın burada kocaman olarak çıkmış fincanınızda. Bu size birçok şeyi anlatabilir. Bu yakın çevrenizi anlatabilir, işinizi anlatabilir, beklediğiniz haberi anlatabilir ama şöyle baktığım zaman sevgili dostlarım, hani bir nişanlanma kartı da görmüştüm ya, kesinlikle şu dönemde size ya da yakın çevrenizden birine ya da evlatlarınıza bir e, evlilik konusu gerçekleşebilir. Ayrıca çoluğunuzun, çocuğunuzun, eşinizin yeni başlayarak bir iş başlangıcı varsa ya da bir iş başvurusu varsa bununla alakalı olumlu haberler alacağını sembolize ediyor. Bakın altı da şöyle yavaş yavaş kararmaya başlamış çay bardağınızın, artık bu bardak doluyor. Yani boşa geçen zamanlar artık geride kalıyor. Hem ilişkiler anlamında hem iş anlamında artık yavaş yavaş bardağınız doluyor sevgili dostlarım. Bakın ne kadar güzel, tertemiz bir bardak. Ne atarsanız içine onu kaldıracak bir güce sahip. Hayırlara vesile olsun diyorum. Hemen şöyle bir devam edelim. Böyle dostlarım, içinizi sıkan bir konu var. Bir şeyler var. Her şey iyiye giderken neden böyle aksilikler çıkıyor dediğiniz konular var. Ama e, bu içinizi sıkan konuyla alakalı iki tane çok güzel haberinizin olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Bu haberler böyle birbirine sarılmış, birbirine asılmış şekilde sizlere gelecek. Çok az kaldı. İnşallah yakın zamanda içinizi sıkan, beklediğiniz konuyla alakalı haber alacaksınız. Ya da haber beklemiyorsunuzdur. Bu konuyu birilerine aktarıp bir fikir, bir uzlaşma alacaksınız olarak görünüyor. Aslında şu dönemde gereksiz meseleleri bile içten içe büyütmüşsünüz olarak görünüyorsunuz. İyice kendinizi dert sahibi yapmışsınız şu, şu zamanda sevgili dostlarım. Buna hiç gerek yok. Aydınlık bir döneme giriyorsunuz. Sadece hayatın tadını çıkarmaya bakın. Çünkü bizler ne kadar pozitif düşünürsek hayat da bize o kadar pozitif olanı geri verecektir. Bunu asla unutmayın sevgili yay burcu dostlarım. Şurada dostlarım e, böyle sinsi, tehlikeli, kertenkele gibi bakın böyle altta çıkmış. Böyle size alçakça düşmanlık yapmak isteyen kişiler var. İşinizi bozmak isteyen kişiler var. Dedikoduyla canınızı sıkmak isteyen kişiler var. Ama bu kişileri hiç kafaya takmayın. Bırakın bunlar ne yapıyorsa yapsınlar. Çünkü bunların bu düşmanlık planları hep boşa çıkacak. Çünkü siz bir şekilde e, korunuyorsunuz. Bir duayla, belki kendinize okuduğunuz duayla ya da yaptığınız iyiliklerle bir şekilde korunuyorsunuz. Çok güzel enerjiler hissettim. Hatta bir tane de meleğiniz çıkmış sevgili dostlarım. Bakın tam şurada böyle kanatlarını açmış. Belki bu zamanda yaptığınız bir iyilik, belki annenize babanıza baktınız. Tabii ki hepimiz anne ve babamıza bakmakla yükümlüyüz ama siz sanki fazlaca fedakarlık yaparak bir şeyler yapmışsınız ya da bir yetim mi sevindirdiniz, bir çocuk mu okuttunuz ya da ne bileyim Düşen birinin elinden mi tuttunuz? Bunun sayesinde bu alçakça planlık yapan kişilerin özellikle Kasım ayında maskeleri düşecek ve size zarar veremeyecekler inşallah. Ama yine de sizi öfkelendirmeye, size taş atmaya devam edecekler. Siz gene de bu kişilere karşı sabırlı olun, öfkenizi bastırın. Çünkü herkes kazdığı kuyuya mutlaka bir gün kendi düşer diyorum. Şurada sevgili dostlarım çocuk figürleri gözüme çarpıyor. Böyle oyun parkı gibi bir yerde olarak çıkmışsınız. Çocuklarla ilgili e, bazı konularda değişiklik yap- yapabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili bir takım sorunlar olduğu görünüyor. Belki e, çocuğun okuluyla alakalı, belki çocuğun işte e, beslenme alışkanlığı ya da uyku düzeniyle alakalı bir uğraşınız var ve bu uğraş içinde yeni bir aktivite e, çocuğa sunacaksınız gibi görünüyor. Hayırlara vesile olsun diyorum. Çocuklar zaten keza ihmale gelmez. Evet, şöyle bir devam edelim. Bakalım başka neler göreceğiz fincanınızda. Şurada dostlarım bakın iki tane çam ağacınız çıkmış. Tam burada iki tane böyle çam ağacı. Hani böyle ormanın ortasında iki tane çam ağacı. Siz de bu ağaçlara sarılmışsınız. Bu ağaçları artık bir araya mı getirmeye çalışıyorsunuz ya da bu ağaçlara tırmanmaya mı çalışıyorsunuz bilmiyorum ama bu bana şunu hissettiriyor. Ya e, dağılmakta olan bir yuvayı bir arada tutmak için çaba sarf ediyorsunuz ya da edeceksiniz ya da e, böyle birilerini evlilik adına bir araya getireceksiniz ya da e, nasıl diyeyim, evliliğinizle alakalı düzeltmeniz gereken bir konuyla alakalı artık bir atağa geçeceksiniz gibi bir durum var. Ağaç bize aileyi anlatır, haneyi anlatır e, ya da işte hanenizde bir konuya e, odaklanmanız gerekecek. Birilerini bir arada tutmanız gerekiyor. Belki de yeni evlendiniz, eşinizin ailesiyle kendi kurduğunuz çekirdek aile arasında bazı sorunlar var. İşte eşler belki anneyle, babayla, kardeşlerle sorun yaşıyor. Böyle bir araya getirmeye çalışıyorsunuz. Ortada böyle bir ayrılma var ama siz böyle ısrarla birilerini bir arada tutmaya çalışıyorsunuz gibi görünüyor. Bu kendi aileniz olabilir, anne ve babanızı bir arada tutma çabası olabilir, yakın bir akrabanızı ya da yakın bir arkadaşınızı bir arada tutma çabası olabilir. Bu durum sizi yoracak ya da yormuş olarak görünüyor ama elinde sonunda bir arada tutacaksınız da diyebilirim sizler için.
Şöyle hemen devam ettiğim zaman aile yıldızınız çıkmış sevgili dostlarım. Ee, böyle resmi bir işle alakalı haberiniz yolda gelebilir. Bir baş, başvurunuz olumlu sonuçlanabilir. Ya da uzaklarda bir yerde bir evlatçığınız varsa, resmi bir iş yapan bir çocuğunuz varsa özlediğiniz, belki haber alamadınız, belki asker, belki gurbette öğretmen. Onunla ilgili de çok güzel haberler alacaksınız ya da sizi sevindirecek bir haber geliyor yolda diyebilirim. Şurada hemen böyle birbirine sırt dönmüş iki kişi gözüme çarpıyor. Bu sizin küs olduğunuz biri olabilir ya da sizden özür dileyecek olan biri olabilir. Elinde bir hediyeyle karşınıza geliyor diyorum. Hayırlara vesile olsun. Sağlık konularında dikkatli olun dostlarım. İhmal ettiğiniz bir şeyler olduğunu görüyorum. Bu sizin de olabilir, yakınlarınızdan birinin de olabilir. Bu konuyla alakalı gene bir şeyler içerisinde olacaksınız ama mutlaka sağlık konularına dikkat edin. Benden söylemesi, Kasım ayının daha çok beklentilerinizi karşılayacağını düşünüyorum ve görüyorum. Ama burada yapmanız gereken şey sevgili dostlarım, içinizi sıkan bir konu var. O konudan bir an önce kurtulmanız, kurtulamıyorsanız da destek almanız olacaktır. Hemen şöyle tabağınıza da bir göz gezdirelim. Bakalım tabağınız size ne söylüyor olacak. Evet, hane üzerinde de bir aydınlanma olacak, bir açılma olacak. Büyük bir tamirat, tadilat işine gidebilirsiniz. Ev değiştirme konunuz gündem, gündemde olabilir. Ya da bir araba, hane içine gelecek olan büyükçe bir eşya var sevgili dostlarım. Hayırlara vesile olsun. Evet. Bir kuşunuz çıkmış. Bakın haberci kuşunuz var kocaman. Mutlaka güzel bir e, haber, haneyi aydınlatacak bir haberde hane içerisinde olacak inşallah şu dönemde. Şurada bir musluk başı görüyorum sevgili dostlarım. Tam böyle haberinizin üstünde çıkmış. Bakar mısınız? Böyle bir musluk başı. Ama ne su akıyor ne böyle kıpırdatılabilir gibi görünüyor. Bir musluk başı tam hanenizin ortasında çıkmış. Bu musluk sevgili dostlarım size şunu anlatıyor. Kısmetiniz Kasım ayında çokça açılacak diyor. Yeni iş girişimleri, yeni ortaklıklar, yeni anlaşmalar hemen kuşumun üstünde çıkması alacağınız haberle birlikte sizlere geliyor olacak. Umarım e, kazançlı işler, kar edilecek işler bu dönemde sizin için var inşallah diyorum.
Evet, hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun. Videomu sonlandırdıktan hemen sonra dileklerinizin su gibi hızlı gerçekleşmesi, sıkıntılarınızın da su gibi akıp gitmesi niyetiyle fincanımı yıkayacağım. Sürçülisan ettiysek affola, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.